OSTİM Teknik Üniversitesi İngilizce Yeterlik Sınavına bakacağız. Sınavı çok güzel hazırlamışlar. Teknik ekibe, İngilizce hocalarına, öğretim görevlisi arkadaşlara teşekkür ediyoruz buradan. Şimdi öğrenciler <laughs> tabii ki işin zorluğuyla ilgileniyor, sınavı geçmeyle ilgileniyor ama ben e, sınavın buraya bir şekilde e, konmasına, okulun web sitesindeki sınav örneğine hem içeriğe hem de teknik e, hususlara dikkat ettiğim için hoşuma gitti. Bunu paylaşarak, e, bunu söyleyerek e, başlamak istedim. Şimdi sınava geleceğiz. Öğrencileri ilgilendiren kısma geleceğiz. O kadar korkacak bir şey yok. Sınavda konuşma yok. <laughs> Ona sevinebilirsiniz. Eller havaya. Ama diğer bölümler o kadar kolay olmayacak ama üstesinden gelinmeyecek gibi de değil. Şimdi bakalım neler var. Sınavda bir dinleme bölümü var. Dinleme bölümüyle başlıyor. Ağırlığı yüzde yirmi, okuma yüzde otuz, dil bilgisi, kelime bilgisi. Bunlar bir arada ele alınıyor. Bunun da ağırlığı yüzde otuz. Bir de yazma bölümü var. Bu da yüzde yirmi. Şimdi sınavın formatına bakalım. Şimdi güzel dediğim kısım burası. Burada çok güzel bir şekilde örnek sınav koymuşlar. Yaparsınız sınavı, kaç aldığınızı görürsünüz. Ona göre sınava girmeden önce en azından ne, ne durumda olduğunuzu görebilirsiniz. Örnek sınavlar ve bu soruların, bu sorulara başka nerelerden daha çalışabilirsiniz? Onları da şimdi paylaşacağım sizle. Şimdi listening'de geldi böyle farklı farklı recordingler, kayıtlar var. Bunu dinleyip bu duruma uygun bir şekilde yanıt veriyorsunuz. İşte you hear a man talking about working as an ambulance driver. What does he say drivers need to be able to do diyor. Soru geliyor. Bu soruyu okuyoruz. Bir oradaki sadece bir kısa bir kayıt dinleyip arkasından buna uygun cevabı veriyoruz. Tamam. İzleyeceğimiz yol bu olmuş olacak. Bu yönüyle yani dinleme böyle sadece kısa bir dinleme olması ve buradan cevap bulmak e, açısından bu yönüyle rahat giden bir, akan bir sınav olacak. Tabii ki de kelime bilgisi önemli. Kelimeleri doğru duymak önemli. Bunlara dikkat edeceğiz. Sonra arkasından diğer sorular da bu şekliyle akıyor. Şimdi tek tek bütün soruları söylemeyeceğim. Puanlamalar da burada yazılmış gayet güzel bir şekilde. Siz bunları dinleyip yaptıkça size sonunda bir toplamda bir not verecek. Dinlediniz, dinlediniz, yaptınız. Sonra ileri dediniz. Sonra ikinci listening geldi. İkinci listening'de de burada true false soruları geldi. Doğru mu yanlış mı karar veriyorsunuz. Burada Duke of Edinburgh. Bak bunu Edinburgh diye okunuyor. Bunu da hemen notlar alalım. Bu dünyada bunu <laughs> doğru telaffuz eden çok sınırlı sayıda insan var. Şu anda onlardan bir tanesiniz. Edinburgh diye okunuyor. Burk değil yani. Burada bununla doğru doğru <laughs> false diyorum. True false diye işaretleyip devam ediyoruz. Ve arkasından bunlarla ilgili neler, neler çalışacağını söyleyeceğim. Bundan sonra ileri dedikten sonra reading bölümü giriyor. Şimdi bak, reading bölümüne gelmeden önce bu listening ile ilgili neler yapabilirsiniz onları söyleyeceğim. E S L Lab diye bir tane site var. E S L T Lab.
lab nokta com diye. Orada düşük düzeyden başlayıp ileri doğru düzeye giden böyle bir sürü dinleme çalışması var. Çoktan seçmeli, işte üç şıklı, yani hem şey genel anlamda hem de akademik anlamda içerikler göreceksiniz. Oradan çalışmaya başlayabilirsiniz. Bizim web sitemizde de dinleme çalışma, yani çalışma, yani o açık, herkese açık olan sistemde şeyler var. E, sınavlar var, ücretsiz sınavlar var, genel İngilizce sınavları var, elementary düzeyde sınavlar var, daha ileri düzeyde sınavlar var. Oradan sınavlar yapıp düzeyinizi görebilirsiniz. Eğer bir çalışma, bir şeye ihtiyacınız varsa, ben bu sınava işte şu anda işte B bir, B bir plus düzeyindeyim ve B ikiye gel hazırlığı geçmek istiyorum diyorsanız, bizim Proficiency hazırlık eğitimleri buradaki şey için OSTİM Teknik Üniversitesi ile gayet uyumlu bir şekilde ilerliyor. Dolayısıyla onu da tercih edebilirsiniz. Web sitesinden göz atabilirsiniz. Şimdi okuma bölümüne geldim. Okuma bölümünde de böyle parça içerisinde direkt vermiş. Bak bu da güzel bir şey. Direkt altıncı yedinci satırda no longer the case ne anlama geliyor diyor. Sen context'ten, yani bağlamdan çıkarmaya çalışacaksın bunu. Buraya bakacaksın, oradan bağlamdan çıkarmaya çalışacaksın. Bu proficiency sınavlarında, yeterlik sınavları dediğim sınavlarda sıklıkla test edilen bir soru tipidir. Yine bizim web sitemizdeki soru tipleriyle birebir uyumlu. Biz onu sadece bu çalışmadan, ya bu kelimeyi işte guess the meaning diyoruz. Bu kelimeyi tahmin etme, öngörme ile ilgili bir, bir, bir set var zaten orada. Oradan yararlanabilirsiniz. Aynı şekilde bakın on yedide de aynı şekilde işte tipping demiş, line'ı söylemiş. Onu tahmin etme, öngörmeye çalışıyorsunuz. Burada tabii öngörmeye çalışmak bağlamı anlamaktan geçiyor. Kelimelerin İngilizce karşılığını bilmekten geçiyor. Bazen birebir karşılığını vermez. Bir de çeldirici verir oraya. Dolayısıyla daha bir derin bilgi gerekiyor. Sonra işte aşağıdakilerden hangisinden bahsedilmiyor? Yani contentle ilgili, içerikle ilgili bir takım sorular gelmiş oluyor. Bu tabii in the passage dediği zaman işler zorlaşıyor çünkü bütününü okumak gerekecek. Bu on dokuzuncu soruda da according to the passage which person is more likely to tolerate diye devam ettiği zaman yine parçanın bütününü e, okumamız, anlamamız, içselleştirmemiz gerekiyor. Peki soru tiplerini söyledim, çoktan seçmeli. Arkasından da paragraph matching dediğimiz, bu I E L T S sınavlarında olur bu. Ee, Boğaziçi Üniversitesi'nin sınavında da vardı sanırım. İTÜ'de var mıydı? Hatırlayamadım şu anda. O kadar çok sınav konuştum ki. Hatırlamıyorum ama yani I E L T S'te var. Ona bakabilirsiniz. I E L T S'te işte şey vardır. Match headings bölümü vardır. Başlıkları eşleştirme vardır. Match headings'te burada başlıklar verilir. Siz de bunu yani daha hangi hangi konuyla hangi paragraf eşleştirilir. Anahtar kelimelere bakarsınız. Oradaki eş anlamlara bakarak eşleştirmeye çalışırsınız. Yani oradaki I E L T S'teki şeylerden faydalanabilirsiniz. Ama I E L T S'in kendi materyalleri biraz ağır gelebilir. Yani buradakiler o kadar e, ileri düzeyde mi? Fena değilmiş bunlar da. Tamam, çalışabilirsiniz oradan. Ama belki I E L T S'in daha düşük seviyelerindeki materyallerle çalışmak daha mantıklı olabilir. Başka şunu geçelim. Şimdi reading'i geçtik. Reading üçe geldik. Reading üçteki soru tiplerine bakalım. Burada direkt çoktan seçmeli soru. Bu çoktan seçmeli sorular Da bu tip sorularda "What is the main factor that led Dominic McVeigh to become a millionaire?" diyor ya. Burada yapacağınız şey şu bu tip sorularda. Direkt Dominic McVeigh'i parça içerisinde bul. Onunla ilgili bilgilere ulaş. Altını çiz. Burada çizemiyorsan mutlaka, hani ya çizemiyorsan derken zaten çizemiyorsun da burada şey yapabilirsin. Hani bu tip sınavlarda eğer dijital ortamda girecekseniz sınava ya da bilmiyorum nasıl nasıl olacağını, e, mutlaka not almak için bir kağıt kalem veriliyor. Eğer zaten kağıt kalem üzerinde yapacaksanız sorun değil, zaten çizebileceksiniz. Burada Dominic McVeigh'in altını çiz. Onunla ilgili bilgileri bir yere bir şey yap. Not al. Daha doğrusu altını çiz, çizmen de yeterli olur. O arkasından oradaki şıklardan hangisiyle eşleşiyor onu bulmaya çalış. İzleyeceğimiz yol bu. Bu tip sorular aslında görece kolay sorulardır. Daha rahat bulunur. Ötekiler böyle parçanın bütününü ister. Bazen kelimeyi bilmezsin mesela bir önceki soruda iyice zorlaşabilir ama burada biraz daha rahat ilerliyor. Aynı şekilde yirmi yedi de bu şekilde ilerler. yirmi sekiz de böyle. Bunlar direkt parça içerisinde nokta atışı yapabilirsin yani. Burada bulabilirsin bunları. yirmi dokuz öyle, otuz öyle. Zaten soru tiplerini hep o şekilde seçmişler. Yani o şeyi, akışı güzel yapmışlar yani burada. Dolayısıyla her defasında her soru tipinde bir oraya git, bir buraya git gibi bir şey olmuyor. Güzel yönlendirmişler. Kim düşündüyse iyi düşünmüş yani. Tamam, devam ediyorum. Use of English dediğimiz bu cloze test. on tane boşluk var. Bu Marmara Üniversitesi'nde de var. İstanbul Teknik Üniversitesi'nde var. Y D S ve yokdil sınavlarında da böyle beş tane beş tane, böyle on tane yok. Böyle bunlara nelere dikkat et, neleri bilmemiz gerekiyor? Bak mesela burada relative clause'lar, which'ler, that'ler, who'lar var ya, bunlara dikkat edeceğiz. Sonra arkasından yine o gelmiş. Sonra fiillerin işte durumları, yani tense'ler, gerund infinitive dediğimiz I N G'li mi olacak, to'lu mu olacak, onlara bakacağız. Başka ne söyleyebiliriz burada? Bağlaçlar tabii ki çok önemli olacak. Yine preposition gel, preposition yine dedim ama ilk defa mı geliyor? Prepo, neyse preposition dediğimiz bu in'ler, on'lar, at'ler gelecek. Bağlaçlar devam ediyor. Preposition'lar devam ediyor. Bağlaçlar devam ediyor. Bu tense'ler. Yani temel itibariyle şöyle toparlayalım. Tense'leri bilmemiz gerekiyor. Fiillerin I N G'li mi, to'lu mu olacak ya yalın mı olacak, onları bilmemiz gerekiyor. Bu tense'lerle ilişkili bir konu. Bağlaçları bilmemiz gerekiyor. Ağırlıklı olarak burada relative clause dediğimiz which'ler, who'lar, that'ler yapılar test edilmiş. Preposition dediğimiz in'ler, on'lar, at'ler bilinmesi gerekiyor. Comparison'lar yani karşılaştırmalar bilinmesi gerekiyor. Devam ediyorum. Sonra çoktan seçmeli geliyor. Bu tip soruları da Y D S ve yokdil gibi sınavlarda bol miktarda bulabilirsiniz internette. Yani bunu böyle bir Use of English dil bilgisi çalışması, kelime bilgisi çalışması soruları, örnekleri veya Ö S Y M'nin web sitesinden de ulaşabilirsiniz. Bunlardan şey yapabilirsiniz, çalışabilirsiniz. Burada tense'leri soruyor. Çok böyle zor değil olmadığını görüyoruz. Cümlelerin şeyinden de, yani uzunluğundan da bu gayet net bir şekilde anlaşılıyor. O kadar zor olmadığı. Ancak tabii ki yani hani şu To'lu mesela kırk yedide to'lu ve enough'lı yapıyı hani bilmiyorsak tabii ki bize hiçbir şey ifade etmeyebilir. Yani direkt Fransız kalabiliriz bu duruma. Onları, o konuları bilmek gerekiyor. Bilerek gitmek gerekiyor. Tense soruları geldi. Yine aslında o cloze test'te gösterilenlerden farklı değil. Sadece burada bağımsız bağımsız böyle cümleler geliyor. Ötekinde ise bağlam içerisinde test ediliyor. Aradaki nüans bu. Ha, if'leri bilmek gerekiyor. If clause'lar var ya, koşullar. Onları da bilmek gerekiyor. Use of English devam ediyor. Buradan aynı şeyleri, başka bir konularla ilgili söyleyeceğim bir şey var mı diyor. Tabii ki kelime bilgisi gerekiyor. Kelime bilgisini, kelimeleri alıp burada işte temper bu demek, heart bu demek, will bu demek, soul bu demek şeklinde Türkçelerini yazmak seni çok rahatlatır. Özgüvende hissettir, hissettirir. Sen de sınava böyle hazırlandığını düşünürsün ve bu mutluluk verir. Ailen de seni çalışıyor olarak gördüğü için <laughs> onların da böyle onların da tüyleri diken diken olur. Bunlar güzel. Bunlara bak itirazım yok. Yani böyle şey gibi söylüyorum, sanki böyle hani sarkastik konuşuyor gibi oldum ama bu yeterli değil. Bunu söyleyecektim aslında. Yani bu yeterli değil. Bu kelimelerin birlikte kullanımlarına bakmanız gerekiyor. Başka hangi kelimeyle kullanılıyor? Bunu bilirsen o zaman tadından yenmiyor. Ama bilmezsen yani o zaman bildiğinle, yani kelimeleri şöyle oluyor zaman sınavdan çıkıyorsun. Ya ben bütün kelimeleri biliyordum, hiçbirini yapamadım diyorsun. Tamam, bu yıllardır söylene gelen bir şey yani. Söylenmeye de devam edecek büyük ihtimalle. Dolayısıyla kelime listesi okey dursun. Çantada dursun, cebinde dursun, iPad'inde, telefonda dursun. Hiç sorun yok. Ama bunun nasıl kullanıldığını, akademik bağlamda nasıl kullanıldığını, hangi kelimelerle bunun daha sık kullanıldığını, nasıl eşleştiğini bilmen şart. Aksi takdirde bunu yap, bu bir tip soruları yapamayabilirsin. Böyle bakarsın sınavda temper'ın karşısında Türkçesini yazarsın, heart'ını yazarsın, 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 yazarsın. Oraya doğruyu işaretlemeyebilirsin. Sonra e, başka söyleyeceğim bir şey var mı bununla ilgili olarak diye bakıyorum. Ha, bir de phrasal verb'lerden sorulmuş. Phrasal verb'lerden altmış dört ve altmış beşte bu phrasal verb'ler bu ikili kelimeler. Yani fiille bir preposition yan yana geliyor. Kelime bambaşka bir hale dönüşüyor. Yani show göstermek diyorsun. Off dediğin zaman hava atmak oluyor bir anda yani. Yani orada da gerçi bir gösteriş var ama olsun. Hava atmak ve tamamen bir şeyi göstermek başka farklı şeyler değil mi? Yani look bakmak demek ama look forward dediğin zaman böyle dört gözle beklemek, özlemle beklemek anlamına geliyor. Bu phrasal verb'lerden de bu yani bu tip sınavlarda çıkma sayısı genelde hani iki üç olur, dört olur. Cloze test'te de belki sormuşlardı. Dikkat etmedim şimdi. Orada da çıkar karşınıza. Onlarla ilgili de çalışma yapmak isterseniz yine web sitemize göz atabilirsiniz. Devam ediyorum. Sample essay'e baktığım zaman da konu neymiş bakalım. Bir defa Ee, ilk başta bir şeye bakıyorum. iki yüz elli üç yüz kelime demiş. Çok dengeli bir şey istenmiş. Güzel, iki yüz elli kelime, üç yüz kelime. Yani bir essay için bence ideal bir sayı. Daha fazlasında tadı kaçıyor. Daha az da o mesajı vermek için yeterli olmuyor. Konu staying in a dormitory is better than renting a flat with friends for students. Buna katılıyor musun, katılmıyor musun? Yani yurtta kalmak, işte de, o da ev kiralamaktan arkadaşlarla daha iyidir. Bu, bu görüşte misin, değil misin? Şimdi bak, yapman gereken şeyi zaten hocalar burada çok güzel vermişler. Paragraf paragraf e, anlatmışlar. Şey anlatmışlar diyorum. Bir tane sample, yani örnek bir tane essay yazmışlar. Burada yapmamız gereken şey şu. Bir giriş bölümü yazılacak. Giriş bölümünde sen genel bir takım bilgiler vereceksin. Yani durduk yerde ben buna katılıyorum, katılmıyorum diye başlanmaz. Yani hayat böyle değil zaten, değil mi? Yani en son söyleyeceğini en başta söyleyecek şekilde olmaz. İlk başta genel bilgiler verirsin. Dersin ki işte üniversiteye öğrenciler kazandığında işte işte kimileri işte yurtta kalmayı tercih eder, kimileri evde kalmayı tercih eder. İşte bu insanların işte kişilik özellikleriyle ilgili olabilir, bütçeleriyle ilgilidir, işte okulun uzaklığıyla ilgilidir gibi böyle biraz bilgiler verirsin. Böyle önden gir, giriş yaparsın, girizgah yaparsın. Sonra sona doğru gelirken, yani giriş paragrafının sonuna doğru gelirken kendi görüşünün nereye doğru gittiğini söylersin. Yani dersin yani burada senin katıldığın taraf ne taraftır ve bunun gerekçelerini söylersin. Tamam mı? Burada da zaten bu, bu şekilde bir çalışma yapılmış. Ee, yani şurada I firmly believe that staying in a dormitory is better. Görüyor musun? Burada yani kişi görüşünü belli etmiş. Demiş ki ben kesinlikle işte dormitory'nin, yani yurdun daha iyi bir seçenek olduğunu düşünüyorum demiş. Bunun da çeşitli gerekçeleri olduğunu düşünüyorum demiş. Şimdi bu, bu yazıyla bu kişi bundan sonra ne diyecek bana? Yurt daha iyi diyecek. Bunun sebeplerini anlatacak. Opinion essay'de seçtiğiniz tarafın konusuna göre siz bir şeyin gerekçelerini anlatabilirsiniz. Cause'lar olur bu sebepler. Bir şeyin avantajlarını anlatırsınız. Benefitler, faydalar olur. Oraya doğru ilerlersiniz. Yani şunu demek istiyorum. Bir opinion essay'i, bir fikir bir beyan ettiğiniz bir essay'i anlatırken bir konuların avantajlarından da bahsedersiniz, gerekçelerinden de bahsedersiniz. Hani şöyle düşünmeyin. Opinion essay diye bir essay türü var. Cause effect essay diye bir essay türü var. Avantaj, dezavantaj diye bir essay türü var. Ben opinion essay yazacağım sadece. Dolayısıyla avantaj dezavantaja hiç bakmayacağım gibi bir görüşte olmayın. Evet, bu türler var. Bunlar var zaten. Evet, ama sen görüşünü bildirirken neden bu görüşü bildirdiğini gerekçelendireceksin ve tabii ki de onun avantajlarından bahsedeceksin. Sen çünkü onu savunuyorsun. Ya bu iyidir diyorsun. Ben de diyorum ki neden iyidir? E sen de bu yüzden iyidir. Bak böyle böyle faydaları vardır. Bu sebepten böyle düşünüyorum diyeceksin. Dolayısıyla aslında bir mix var ortada. Bir karma var. Bir takım şeyleri, unsurları oradan çekip ona göre kullanma var.
Demek istediğimi toparlayayım. Opinion essay yazarken avantaj dezavantajdan da sebep sonuç ilişkisindeki oradaki yapılardan da faydalanırsın. Burada örnek e, essay'de böyle essay, yani bayağı bir paragraf yapılmış. Bakayım burada bir, iki, üç, dört, beş, altı tane yapılmış. Benim tercihim, bu için tabii siz bu okulun sınavına gireceksiniz. Buradaki formatı takip etmek, hocaların oradaki size hani tavsiyelerine uymak tabii ki çok daha önemli. Ona bakın. Benim ama hani essay'de benim öğrencilerime öğretirken gösterdiğim modelde az önce söylediğim gibi bir giriş, bu girişte genelden özele doğru iniş, sonra benim bu gerekçeleri iki paragrafta açışım, örneklendirişim ve conclusion'la, sonuçla bitirmem var. Yani essay'de ben bunu yapıyorum. Bazen çok gerekirse belki bir paragraf daha eklenebilir. Ama öyle çok fazla paragraf yapmıyorum. Yani paragrafları dolu dolu, içerikleri daha geniş, örneklerle destekleyici bir şekilde ilerletiyorum. iki yüz elli üç yüz kelimeyle de bunu bitirecek şekilde bir planlama yapıyorum. Benim görüşüm bu yönde. Ama bu da tabii ki dediğim gibi yani bunu mutlaka dikkate alın. Buradaki yani okulun e, örneklerini, okulun çalışmalarını dikkate almak lazım. Ama burada tabii ki şöyle bir şey değil. Yani hani bu e, buradaki gösterilen doğru, benimki yanlış veya tam tersi bir durum değil. Yani bunlar tabii ki de doğru. Bu şekilde de belirtebilirsiniz. Bu şekilde yazabilirsiniz. Ben sadece hani modelleri sizle paylaşmak istiyorum. Bunun için böyle görüş bildirme ile ilgili olarak I E L T S Writing Task iki, I E L T S yazma ikinci olan Task iki, iki, iki tane şey vardır I E L T S'te. Oradaki örneklere de bakabilirsiniz. Orada bol miktarda bulabilirsiniz. Evet, bu şekilde başka bir şey var mı? Ha, bir essay konusu daha var. Tamam, bunda da yine görüş bildiriyorsunuz. Aynı şeyleri tekrar tekrar söylemeyeceğim. Burada da bu şekilde yapmış. Bağlaçları iyi bilmek gerekiyor. Bak onu söylemedim. İyi, iyi bağlamamız lazım. Her şeyden önemlisi konu bütünlüğünü sağlamamız lazım. Yani bir konuyu anlatıyorsunuz ya, siz aslında ne yapmaya çalışıyorsunuz? Orada bir görüşünüzü bildirmeye çalışıyorsunuz. Dolayısıyla siz bu görüşü verirken karşı tarafa açık olmasına, anlaşılır olmasına dikkat etmeniz lazım. Oradaki hani e, uyumu iyi sağlamanız lazım. Görüş ne? Yani siz değerlendirecek olan hoca diyecek ki ya ben bu konuyu sordum. Neymiş konu? Şunu bakalım mesela. Should college education be free for students? Yani bütün öğrenciler için işte bu üniversite şeyleri, ücret, eğitimleri ücretsiz mi olmalı? Sen de diyorsun ki ücretsiz olmalı. Tamam, iyi, güzel. Neden ücretsiz olmalı? Anlat görüşünü. Sen ben okuyorum, okuyorum, okuyorum. Aa diyorum ne kadar güzel. Evet ya ben bu e, görüşe işte bu görüşü çok net bir şekilde anladım diyorum. Katılıyorum veya katılmıyorum demiyorum zaten. Yani mühim olan katılıp katılmamaktan ziyade o görüş bana güzel bir şekilde aktarılmış. Ben de anlamışım. Aa evet ya gayet güzel bakalım diyorum. Ona göre değerlendirme yapıyorum. Ya buna buna çalışın. Şeye çalışmayın yani. Hani direkt ben buna aralara bağlaçlar sıkıştırayım. Aralarda böyle çok kimsenin hani kullanmadığı kıyıda köşede kalmış bir kelimeyi oraya koyayımdan ziyade güzel bir şekilde mesajınızı verirseniz zaten Sorun hallolacaktır. Yani sorun hallolacaktır dedim işte, sınavdan iyi puan alacaksınızdır zaten. Benim söyleyeceklerim bu kadar. Sormak istediklerinizi yorumlara yazabilirsiniz. Sınava gireceklere başarılar. Hocaların ellerine sağlık bir kez daha.